Evet, Sayın Bakan'a ve değerli heyetine bütün arkadaşlarım adına hoş geldiniz diyorum. Ülkemiz ve Hırvatistan arasında iki bin on dört iki bin on altı yıllarına ilişkin programların geliştirilmesine dönük işbirliği anlaşmasını biraz evvel imzaladık. Tabii Hırvatistan'la aramızda yüzyıllar öncesine dayanan bir işbirliği var. Birazdan yemekte daha ayrıntılı konuşacağız konuları. Fakat ikili görüşmemizde kendilerine e, Gınaliç gemisi batağından çıkan eserler hakkında, e, Milcet Adası yakınlarında bulunan Çinlilerin ülkemizde sergilenmesi hakkında e, taleplerimizi ilettim. Ayrıca Kanuni Sultan Süleyman'ın e, Drava Nehri üzerinde yaptığı sekiz kilometrelik köprünün kalıntılarının ortaya çıkmış olması bizi çok heyecanlandırdı. Bugünlerde hem ülkemizde hem bölgede Kanuni Sultan Süleyman'ın hayatına dair daha yoğun bir ilgi var diziler sayesinde. E, Rüstem Paşa'nın da Hırvatist, Hırvat kökenli olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, aynı dönemde e, Hürrem Sultan Ukraynalı, Ukrayna şimdi bir krizle birlikte gündemde. E, Hürrem Sultan'ın ve Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah Sultan'ın eşi Rüstem Paşa, o da Hırvat. Dolayısıyla büyük küresel bir olgudan bahsediyoruz. Yine Sayın Bakan'a ilettiğim bir konuda ilk fırsatta en kısa zamanda Yunanistan, e, Hırvatistan'da Yunus Emre Kültür Merkezi'ni açmak istiyoruz. Hemen hemen her konuda mutabıkız. Anlaşamadığımız hiçbir konu yok. İnşallah bundan sonra daha verimli bir işbirliği yapacağız. Tekrar hoş geldiniz diyorum kendilerine.
Želim toplu dobrodošlicu.
Poštovani gospodine ministre, poštovane dame i gospodo, dragi domaćini. Željela bih se zahvaliti u ime cijele hrvatske delegacije na ovom pozivu i na ugodnom boravku ovdje koji ima u svom središtu upravo potpisani program suradnje i naš ugovor o suradnji u svim područjima kulture. To će omogućiti da i naši suvremeni umjetnici od glazbe do filma budu uključeni u nove programe i da spojimo našu zajedničku baštinu sa umjetnicima koji danas dijele jedinstvenu europsku i svjetsku stvarnost. Hvala vam.
Teşekkürler.
Peki, teşekkür ederiz. Parlamentoda Dostluk Grubu Başkanı.
Hı hı. Ee, Gospođa Mese je.
Yani, Mesut Bey Dış İlişkiler Daire Başkanımız.